Hani mesela tamam, hani bu şekilde endokrine edildiğiniz için e, bu bilgileri yazmakta bir beis görmüyordunuz. Ondan sonra hani bunlar da sonuçta müdürler ve ondan sonra e, daha yukarı doğru çıkıyordu. Ve bu kişiler hani e, mümkün olduğu kadar bir şekilde belki e, yine cemaat bağlantılı kişiler tarafından bir şekilde e, ne derler engellenerek e, ne bileyim terfi alması engelleniyordu. E, bunu mu düşünüyordunuz? Mesela biraz da e, Emir Yıldız kendi söyleşisinde başka şeylerden bahsetti.
Tabii ki.
Sonra işte ne bileyim böyle e, Paşa Keyfin e, diye böyle sayfalarda böyle...
Anlatacağım.
Tamam hocam, siz de o zaman. Tamam, buyurun.
Anlatacağım. Ee, tabii e, madde madde gidersek bu fişleme olayı yani yaptığımız aslında en kolay iş.
Eyvallah.
Başka e, dönemsel ve mevsimsel işlerimiz de vardı. Tabii mesela e, ter, şey dönemi, sicil verme dönemi geldiğinde sicil amiri pozisyonunda olan arkadaşlara bir takım menfi olarak adlandırdığımız kişilerin sicillerini bozması şeklinde bir e, kılavuzumuz vardı. E, dijital ortamda gelen. E, nasıl sicil bozulur? Altınızdaki menfi olarak adlandırılan kişilerin sicili nasıl bozulur? E, bununla alakalı çalışmalar oluyordu. O şey dönemi bildiğim kadarıyla e, Mart, Nisan.
Örnek nedir mesela hocam? Sicil, en, en, en e, kullanılan, en bilindik.
Şimdi siz karakol, siz karakol komutanısınız, altın sicil amirisiniz. Altınızda da üç beş tane şey var. E, menfi olarak adlandırılan personel var. Karakol komutanlığı yetkinizi kullanarak, sicil amiri şeyinizi kullanarak o menfi olarak adlandırılan kişilerin sicillerini bozuyorsunuz. Yani adama doksan vermiyorsunuz. Mesela yetmiş veriyorsunuz. Bir takım şeyleri bahane ediyorsunuz. Adam üç beş defa yetmiş alırsa genel komutanlıktan uyarı alıyor veya e, bir takım girdiği sınavlarda e, giremiyor. Engelleniyor. Adam mesela kurum içerisinde, kurum içerisinde bir takım ihtisas sınavları falan var. İşte istihbarat gibi, e, ne bileyim e, değişik böyle kurum içerisinde şey sınavları var. E, bu sınavlarda önüne engel çıkartıyorsunuz. Yani e, sicili düşük olunca gidemiyor.
Eyvallah.
Dolayısıyla engellemiş oluyorsunuz. Mesela bu tarz faaliyetler yapılıyordu. E, ikincisi bu. E, notlarıma da ara ara şöyle bakıyorum.
Tamam hocam.
E,
Se- Sedat Peker gibi notlarınız mı var?
evet. E, e, başka ne yapılıyordu? Mesela e, menfi olarak adlandırılan yine bu personelle alakalı e, bilgiler, toplanılan bilgiler e, bazen e, duruma göre eğer şartlar uygunsa mesela bu bir fotoğraf kaydı olabilir, kamera kaydı olabilir, bir fotoğraf olabilir, özel hayatıyla alakalı. E, ne bileyim e, bir duyum, bir bilgi, bir belge olabilir. Kendisiyle alakalı açılan bir soruşturmanın bir gizli bir belgesi olabilir vesaire. Bu tarz bilgiler, belgeler, görüntüler vesaire toplanarak e, bunun nasıl toplandığını e, da anlat. Yani ben devletle bunları paylaştım, e, emniyette. E, bunları paylaştım. Mesela özel bir, e, bunu belki çok enteresan gelecek arkadaşlara. Küçük bir e, micro S D'miz var. Bu küçük micro S D, e, özel bir program var bunda. Siz o micro S D'yi hedefinizdeki şahsın e, bilgisayarı kapalı olsa bile takıp enter, enter tuşuna bastığınızda e, şeyini alıyor, imajını alıyor mesela.
Mesela menfi olarak adlandırdığınız personel var. Şahsi bilgisayarı var. İş yerine getirmiş mesela. Veya evine misafirliğe gittiniz. E, adam menfi evine çağırdı sizi. Bilgisayarı e, bekar diyelim ki bekar evinde işte. Şahsi bilgisayarı duruyor orada masanın üzerinde. İşte hemen bir fırsatını bulup o flaşı takıp enter'a bastığınızda yaklaşık on beş yirmi saniye sonra imajını alıyor. Özel bir program. Buna elma yedirme deniliyordu mesela.
Wow. Wow.
Elma yedirme tabii. Bu tarz e, programlarla e, şahısların e, hedef olarak e, kodlanan şahısların özel bilgileri.
Bu bana çok korkunç geldi hocam ya.
Bu evet korkunç. Korkunç. E, bu bilgiler e, alınıyordu e, elma yedirme yöntemiyle veya başka şekillerde e, elde edilen e, işte fotoğraf çekme olabilir bu. E, veya ne bileyim kendisiyle alakalı biraz önce de söyledim. Bir soruşturma vardır o personelle alakalı gizli bir belgedir. Siz de personel şubedesinizdir. E, onu hemen e, sızdırırsınız bir şekilde alırsınız. E, Paşa Keyfi gibi, Gatakulli, T S K Kulis, T S K Kulis gibi bir takım böyle operasyonel e, sitelerde bunlar yayınlanır.
Katakulli, evet. Hı hı hı. Bunlar, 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 bunlar cemaat tarafından yapılıyor.
Tabii tabii yönetilen siteler buralarda çok insanın canı yandı, yani yakıldı.
Son.
Ee, birçok insanın e, ceza alması, sürülmesi, e, ne bileyim belki, belki meslekten ihraçları sağlandı. Yani bunlar yapıldı. E, bunlar, bunları biliyoruz yani.
Bunlar çok korkunç hocam.
E, bunun haricinde e, başka neler yapıldı? Mesela e, T S K personeli e, işte her yıl askeri hastaneden veya işte şimdi askeri hastaneler yok, devlet hastanesinden e, şey alıyorlar. Tam teşekküllü rapor alıyorlar.
Sağlık raporu.
Hı. Yani bazı personelin mesela sağlık problemleri oluyor. Bu çok insani bir şey aslında. Adam mesela bazı psikolojik problemler var. Bunu gizliyor. Gidiyor özel hastanede falan tedavi görüyor vesaire. Yani bunu e, resmiyete dökse sıkıntı olacak. E, mesleki açıdan. E, bunu gizliyor falan. Siz işte bunu bir şekilde öğreniyorsunuz veya işte o elma aldığınızda falan bilgisayarından falan e, tespit etmişseniz e, bunu e, işte GATA'daki veya o askeri hastanedeki e, size bağlı cemaatin doktorları varsa bunlara iletip bu arkadaşların e, uygunsuz rapor almalarını sağlayıp arkadaşların bu hedef olarak tespit edilen kişilerin yine elimine edilmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu tarz çalışmalar da yapıldı.
Eyvallah. Ben bir soru sorabilir miyim? Peki hocam mesela siz bunları anlatırken e, hani bunların yapıldığını e, biliyorum mu diyorsunuz yoksa bunların yapıldığını gördüm mü diyorsunuz?
Bunların yapıldığını e, biliyorum yani. Biliyorum.
Peki mesela şahit olduklarınız yani de var bunların arasında. Yani hani sadece şey değil, bu teorik bir bilgi değil yani.
E, teorik bir bilgi değil, hayır. Çünkü e, bize bir gündem geliyor. E, o gündem e, işleniyor yani. O gündeme e, uymak zorundayız biz. E, ta takibini yapıyoruz bunların.
O zaman yani hani e, sizin bildiğiniz kadarıyla müdür yardımcısı veya daha üstteki pozisyonlarında olan bu mahrem yapıdaki insanların gündeminde bu var yani. Hani gündeminde menfi, süper menfi bunların e, terfi edememesini, belki bazılarının görevden atılmasını e, sağlamak için her türlü yola başvurulabilir şeklinde bir e, şey var.
Tabii, tabii, tabii. Bir, e, bir mantalite var, bir protokol.
E, mantalite var. Ve bu, bu mantalite sadece sadece mantalite olarak kalmış değil, aynı zamanda da bu uygulanmış, implemente edilmiş yani.
Tabii ki, tabii ki uygulandı. Bunların e, nereden biliyorum? Ben e, şeyden dolayı biliyorum. Mesela en basiti işte bu elma meselesi, elma yedirme şeyi dedim. Bu elma flaşı bana da verildi.
Evet.
Fakat kullanma şeyi olmamıştı. E, fırsatı mı diyelim veya durumu olmamıştı. Ama elma flaşı bende aylarca kaldı. E, Bu elmanın nasıl çalıştığını sistemi, bunun eğitimini aldık biz. Hani anlatıldı bize bu elma nasıl çalışıyor, arkadaşlar nasıl kullanacak şeklinde. E, bunun eğitimini aldık. E, eğitimini derken e, şöyle anlatayım ben size. Şimdi mesela ben İstanbul'dayım. Marmara Bölge Temsilciliği var. E, Marmara Bölge Temsilciliği diye geçiyor jandarmanın. E, beş temsilciliği var. Benim bildiğim beş temsilciliği vardı. E, Marmara, işte tüm Marmara bölgesi ve Trakya, işte o bölgeye bakıyor. Başımızda da bölge temsilcisi denilen şahıs var. Şimdi bu bölge temsilcisinin bir ekibi var. Yani bölge temsilcisinin bunları tek tek takip etmesi şey değil. Mesela hiyerarşik yapı içerisinde şöyle bir şey var. İşte e, B İ M sorumlusu var. Yani temsilciye bağlı B İ M mesulü denilen bir şahıs var. Bu müdür seviyesinde. Ee, yine A T M dediğimiz arama tarama mesulü diye e, adlandırdığımız her türlü dijital e, teknik materyalleri bize sağlayan, e, bir takım programları kurup bunları bize teslim eden, bilgisayarlarımızın falan denetimini yapan, güvenlik denetimlerini yapan bir A T M sorumlumuz var. Bu da yine müdür seviyesinde direkt temsilciyle bağlı çalışıyor. Ee, işte izdivaç mesulü var. Ee, o da yine e, arkadaşların izdivacıyla alakalı çalışmaları yürütüyor. Yine temsilciye bağlı müdür seviyesinde. Ümit sorumlusu var. Ümit e, dediğimiz kişi kim? Ümit diye tabir edilen kişiler e, görüşmeyi reddeden, bizimle e, konuşmaya, görüşmeyi reddedip artık e, kopma aşamasına gelmiş olan e, insanlar var. Bu insanların da takibi yapılıyordu. Bunun için ayrı bir ünite kurulmuştu. Bu ümitçi de mesela şeye bağlı, temsilciye bağlı.
Peki bir aklıma, aklıma bir soru geldi hocam.
Müdür.
Mesela diyelim bir işte zamanında cemaate gayet bağlantılıyken sonradan bağlantıyı kesmiş, artık görüşmeyen insanlar, bunlar da e, artık hani menfi olarak adlandırılıyor muydu?
E, menfi olarak adlandırılmıyor da belli bir şeyden sonra eğer düşmanlığı varsa tefessüh etmiş e, diye e, yazılıyordu ve o şekilde e, gerekirse o kişiyle alakalı da e, bir takım şeyler yapılabiliyordu. Eğer düşmanlığı, eğer düşmanlığı varsa e, o takip ediliyordu.
Çalışmalar yapılıyordu.
E, o da menfi kategorisi.
Peki mesela bu, bu, bu kişinin gidip işte bütün bunları anlatacağı, konuşacağı bundan korkulmuyor muydu?
E, yani
Anlatamaz çünkü zaten kendi kendi işinden de olur manası.
kendisi gideceği için, kendisi gideceği için o buna benzer bir yaklaşım benim on beş Temmuz'da da başıma geldi. Ona on beş Temmuz konusunu anlatayım.
Tamam hocam. Yavaş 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 gidelim hocam.
Değil.
Olmazsa birkaç video halinde yayınlarız bunu. Bence gayet güzel anlatıyoruz. Ben çok şey öğreniyorum. Bunların bence duyulması çok önemli.
Şimdi
Ve siz de bu arada hani bu şekilde açıkça anlattığınız için e, cesaretinizden dolayı e, yani tebrik ediyorum. Yani hani insanlar burada şey falan diyecekler. Zamanında e, aklın başında değil miydi? İşte bunları sen yaptın falan filan. Öyle değil. Yani hani şöyle düşünün. Süleyman Sargın'ı düşünün. Hamdullah Öztürk'ü düşünün. Bu adamlar hem bunları yaptılar veya ondan sonra da hala inkar ediyorlar. Siz hiç olmazsa bunların yaptınız ve sonra bunları şu an anlatıyorsunuz ve bunların anlatılması lazım. Bunların herkesin bilmesi lazım bence. O yüzden teşekkür ederim hocam.
tabii herkes herkes görsün, rica ederim. Yani herkes görsün. Hani e, ona göre tercihini yapsın. Yani benim e, şeyim bu, bakış açım bu.
Evet.
Şimdi e, başka ne gibi hani B İ M faaliyetleri kapsamında ne gibi şeyler yapılıyordu? E, Ha, ona geçmeden önce e, biraz önce o temsilci ve temsilciye bağlı bir yapıdan bahsettim size.
Evet.
İşte BİM, BİM sorumlusu, aynen.
Ümit dediniz, izdivaç dediniz.
BİM sorumlusu, A T M, e, izdivaç sorumlusu, işte Ümit e, ve e, müdürler. Yani müdür dediğimiz işte Anadolu yakasının müdürü, Avrupa yakasının müdürü.
Evet.
Mesela bizde şey vardı, Silivri büyük bir e, cezaevinin olduğu yer mesela bir apayrı bir müdürlüktü çünkü çok personel var orada. İşte Trakya ayrı bir müdürlük. İşte e, Bursa e, tarafı ayrı bir müdürlük, Sakarya tarafı ayrı bir müdürlük vesaire. Bu müdürler de direkt temsilciye bağlı olarak çalışıyorlar. Bunların altında da müdür yardımcılar, yani benim pozisyonumda olan e, kişiler var, şahıslar var. Bizim de altımızda öğretmen dediğimiz şahıslar var. Yani sistem bu.
Anladım hocam.
Ana şema bu. Şimdi e, bunun haricinde neler yapılıyoruz kısmına tekrar e, dönecek olursak. BİM faaliyetleri kapsamında biraz önce de bahsettim. Bu tarz faaliyetleri biz görüştüğümüz her personelle yapmıyoruz. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Anladım, anladım hocam. Evet. Aha.
E, görüştüğümüz personelden bazılarıyla yapıyoruz bu çalışmayı. E, mesela şunu yapıyoruz. Islak, be, ıslak imzalı bir belgeyi arkadaştan talep edebiliyoruz. İş yerinden getiriyor. Biz hemen onu tarayıcıda tarıyoruz. Ee, özel bir yazıcımız var bizim. Ee, o bilgisayarımıza kullandığımız özel bilgisayara tanımlı yazıcımız var, tarayıcımız var.
Hı hı.
Ee, bunların hepsini A T M dediğimiz e, arkadaş bize ayarlıyor ve bu sistemi kuruyor. Bize evimizde bunlar oluyor. Ee, bu e, belgenin e, hemen tarayıcıda taray şey yapıyor tekrardan, eğer ıslak imzalıysa yerine götürülmesi gerekiyor tabii. Arkadaş tekrardan götürüyor. Veya fotokopisini çekebiliyorsa fotokopisini getiriyor vesaire. Ee, bu tarz e, faaliyetler yaptık. E, bunlar oldu. E, bunun haricinde başka ne gibi faaliyetler oldu? E,
Soru verme var mı hocam?
o apayrı tabii. O, o apayrı bir olay tabii ki. Yani ona da gireceğiz. Anlatacağım. Bizim sanırım bir programa sığmayacak.
Evet.
E, şimdi arkadaşlarla görüşürken tabii e, çok yapılan iş var, faaliyet var ama e, yaptığımız bu işler yaparken arkadaşlarla, e, görüştüğümüz personelle e, azami derecede işte tedbir e, kurallarına riayet edilmesi de gerekiyor. Bununla alakalı e, arkadaşları sürekli bilgilendiriyoruz, dikkat, dikkatli olmaları için sürekli uyarıyoruz vesaire. E, çünkü en ufak bir hata e, işleri berbat edebilir. O yüzden e, çok şey çalışıyoruz yani. E, gerekirse e, bazı belgeleri tutarken ederken eldiven kullanılıyor. E, yani tamamen böyle bir kriminal bir şey var yani ortada.
Evet.
E, atmosfer var. E, yine bunun haricinde mesela bazı e, şahıslarla alakalı sahte ihbar mektupları gönderildi mesela. E, savcılıklara veya e, genel komutan.
Bu da sizin birebir bildiğiniz şey değil mi? Yani hani sadece duyumlandığınız değil yani.
Yaptığım bir şey. Yani bizzat yaptığım, yaptığım bir şey.
Yaptığınız bir şey.
Yazmadım, sadece gönderdim. Yani yazma safhatına biz karışmıyoruz. Onlar yazılıyor. Bu BİM mesulü dediğimiz şahısın zaten işi bu.
Göndermeyi nasıl yapıyorsunuz? Postayla.
Gö göndermeyi postayla zarflanmış vaziyette bize geliyor. Biz e, pulluyoruz. E, pullayıp eldivenle pullayıp e, bu dışarıda e, posta kutuları var.
Eldivenle.
Kümbet şeklinde falan e, Sokaklarda falan.
Hı hı.
Oralardan atıyoruz. İçeri girmiyoruz görüntü vermeyelim diye.
Hı hı.
Çünkü içeri girip siz e, kamera, her yerde kamera var. Görüntü vermemeniz gerekiyor. E, bu şekilde e, gönderdiğimiz mektuplar oldu. Bu mektuplar savcılıklara gidebildiği gibi işte bir takım e, devlet kurumlarına, genel komutanlara, şuraya buraya da gönderildi. İşte sayın komutanım, sayın amirim, işte sayın müdürüm şeklinde başlayan bazılarını okum, okuma şeyim olmuştu benim. E,
Çok kötü oldu hocam ya gerçekten yani. Çok çok kriminal yani gerçekten.
evet, e, bunlar mesela şu şekilde e, işte menfi olarak adlandırdığımız bir personel var. Bu personelle alakalı işte oturuyorsunuz bir e, abilerimiz oturmuşlar bir mektup e, tasarlamışlar. Şöyle başlıyor.
Peki bu tasar, tasar, tasarladıkları şeye muhtemelen hani istihbari bilgilerle uygun olmasına önem gösteriyorlar. Değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. E, sahadaki
Peki mesela orada yani hani şey yapıyorlar mı? Hani bu bir yani kaba tabirle her halükarda şerefsizlik ama e, bu şerefsizliğin üzerine bir de oraya yalan yazarak ekstra bir şerefsizlik daha ekliyorlar mıydı, eklemiyorlar mı?
Şimdi e, tabii e, yalan kısmını ben e, işin açıkçası çok şahit olmadım ama mesela e, adamla alakalı bir örnek olay anlatayım. Mesela bir tane personel var. E, amir pozisyonunda bir yerde çalışıyor. Adam e, işte köpek besliyor çalıştığı yerde, iş yerinde. Müsait bahçesi var falan filan. İşte e, ne bileyim askerlere e, baktırtıyor. E, işte yemini, suyunu, muyunu, bilmem neyini. Ondan sonra mesela işte bunu siz e, yazdığınız mektupta bunu yazabiliyorsunuz mesela. İşte askerleri bu işte kullanıyor falan diye. İşte kendi şahsi işinde veya arabasını yıkatıyor adam. İşte askerlere arabasını yıkattırıyor bilmem ne. Bu çok normal bir şey.
Bir de, bir de bu bütün bu, bütün <laughs> şey komutanların ya ben üç hafta e, askerlik denmez ona da dövizli askerlik yaptığım zaman hatırlıyorum böyle oradaki yani şeyler yüzbaşı bile işte böyle bir taraftan ayakkabısını bağlattırırken bir taraftan sigarasını tutturuyordu falan hani oradaki erlere, çavuşlara, şunlara bunlara. Onlar çok doğal şeyler değil mi?
Normal şeyler aslında ama bazı e, sıkıntılı şeyler de oluyordu. Mesela şahıslarla alakalı bazı duyum ve iddialar var. İşte ne bileyim bir e, usulsüzlük yapmış mesela. E, birisinin birisiyle alakalı e, bir işlemi veya yapması gereken bir işlemi işleme koymamış. Tamamen hani böyle e, iftira boyutunda olmaya da biliyordu. Yani e, tamam e, iftira derken e, şahıslarla alakalı aslında var olan şeyler bunlar da aslında rutin şeyler. Yani çok basit, hepimiz askerlik yaptık. E, gördüğümüz şeyler. Mesela işte e, duyum üzerine işte bu şahıs e, hafriyat kamyonlarından işte rüşvet alıyor. Kayırıyor buradaki şeyleri. E, bir takım kişilere karşı e, şey yapıyor. E, göz yumuyor bazı olaylara.
Evet.
Vesaire şeklinde. Aslında bir belgesi, bel, bilgisi olmayan ama duyumlar üzerinden e, yazdığınız, mektubu yazdığınız kişilerde de bir istifham oluşturacak şekilde, bir e, şüphe oluşturacak şekilde yazılmış operasyonel e, mektuplar bunlar. Gerçeklik payı vardır yoktur. Hani çok detaylarını bilmiyorum ama menfi olarak adlandırdığınız kişiyi siz bir şekilde eliminize etmek için zaten e, yazıyorsunuz. Yani e,
Hocam şunu, şu bence önemli bir mesele burada. Hani bunu izleyicilerin de anlaması lazım. Hani e, e, Gülen cemaatinin en e, klasik cevaplarından birisi şudur ya. Hani E, bunu yaparsa yapanlar suçludur. Hani siz diyorsunuz ki bu bütün bu anlatılanlar işte ne bileyim sadece işte sizin müdür yardımcılığınızda olan bir şey değil yani. Türkiye'nin her tarafındaki e, subay olsun, asubay olsun, jandarma, hava, kara, e, neyse deniz, e, bütün bunlardaki e, tüm mahrem hizmetlerde e, hani böyle iş tanımı gereği gelen e, bir şeydi yani. Hani bu bir şey değildi yani. Hani ne derler? Bir kişinin kendi kararıyla verdiği bir ayak kayırma falan değil yani. Bu Gülen Cemaati, Gülen Cemaati mahrem hizmetinin sistematiği bu şekilde işliyor diyorsunuz.
Sistematik, sistematik. Tabii. Yani ben jandarmada gördüklerimi,
Bu çok önemli çünkü yani ara, arada çok büyük fark var yani.
yani ben jandarmada tabii gördüklerimi anlattım ama
Çünkü o zaman çünkü sorumlu o zaman sorumlu şey oluyor. Yani bu bu e, şeyi e, bu mahrem hizmetleri tasarlayanlar ve işletenler oluyor. Çünkü baştan beri bu şekilde endokrine ediyorlar altında çalışanları. E, ve bu insanlar yani ben bu insanların yaptıkları suçlardan kanuni olarak e, hani sorumlu olduklarını düşünüyorum ama aynı zamanda bir e, bir suç şebekesi yani son, sonuçta suç şebekesini şey yapanlar, e, yönetenlerin en baş suçlu olduğunu söylemek istiyorum yani.
tabii ki. İşte e, burası önemli çünkü e, bu işler münferit olarak tırnak içinde e, e, evet, münfer, münferit olarak, bireysel olarak e, yapılan işler değil.
<laughs> Münferit Fikir Platformu değil de münferit olarak yani bireysel olarak.
Yani bunlar e, sistematik olarak e, siz Ankara'ya da gitseniz, İstanbul'a da gitseniz, Rize'ye de gitseniz, e, gitseydim ben eğer yaptığım ve e, sürekli uğraştığımız işlerdi bunlar. E, şimdi şunu da belirtmek lazım. E, mesela şimdi bu tarz bilim çalışması yaptığımız personelden biz e, günlük adı altında e, bir e, matbu form var. O forma işte şey yazıyoruz. E, sahada görev yaptıkları yerde tüm karşılaştıkları her türlü olay beş N bir K kuralına göre yazıp çizip not ediyorduk. Bunlar e, işte çok basit bir olay da olabiliyor, çok önemli bir olay da olabiliyor. E, hepsini yazıyoruz beş N bir K kuralına göre. Bu günlük e, belgeleri, e, oluşturulan bu günlük belgeleri e, Word e, programı kullanılarak oluşturuluyor. Ve e, kullandığımız o e, bir takım e, iletişim programlarıyla aynı zamanda e, küçük ebatlı, e, küçük ölçekli dosyaları da transfer edebiliyoruz. Yani başımdaki abiye ben kullandığım o e, iletişim programıyla o şeyleri hemen anında gönderebiliyorum. E, mail, mail gibi.
Hmm.
E, bu e, günlükler e, toplanıyor tabii ki bir havuzda. E, bir bilgi havuzu yani burası. Sahayla alakalı her türlü bilgi. Yani İstanbul'un Anadolu yakasında ne oluyor, ne bitiyor. Yani tüm e, adli, idari her türlü olayı yazıyoruz. E, bu çalışmaları da e, arkadaşlarla yapıyorduk, e, yaptık. Yani e, yazdık, çizdik her şeyi. Gönderdik, gönderiyorduk. Zaten müdür yardımcısının asli görevi, benim pozisyonumda olan kişilerin asli görevi buydu. Yani bu tarz işler, yani BİM faaliyetleri bizim en önemli e, işimiz. Hele hele iki bin ondan sonra bu işler çok çok daha e, önem e, kazanmış oldu. Bu şeyden sonra, referandumdan sonra falan. E, çok ciddi e, bir, nasıl diyeyim size, e, bu faaliyetler yoğunlaştırıldı. E, arkadaşlarla yaptığımız başka faaliyetler de var. Hep suç işlemedik. E, namaz kılıyorduk. Dindar ama ahlaksız olmanın e, gereği olarak e, namaz kılıyorduk. Kur'an bilmiyorsa Kur'an öğretiyorduk arkadaşlara. Yiyorduk, içiyorduk. İltifat gani. E, arkadaşlarımızı e, şey yapıyoruz.